Arkadaşlar günaydın. Hatıra olsun diye kameraya çekiyoruz. Herkes görebiliyor mu arkadaşlar? Bu daireyi herkes görebiliyor mu?
Evet, görüyorum.
Cevdet, sence bu ne?
Şu Luna Parklardaki dönme dolap var ya şöyle. Ona benziyor.
Ona mı benziyor? Yusuf Usta, sence ne?
İnternet böyle mi?
Bir fikrin var mı?
Fikrim yok şu an. Sadece çark gibi.
Deniz? Çark.
Biteceği gün.
Şimdi arkadaşlar biz bu işin neresindeyiz?
Çalışma sırası. Aynı çalışma. Referandum seçimi şeyi gibi oldu. Şu kadar bitti, bu kadar kaldı.
Cevdet, ortada durma, biz de görelim ya.
Şimdi duruşun bu kadarını yedik arkadaşlar. Zaman olarak. Bakın bunu her gün işaretleyeceğiz. Ne kadar zamanımız kaldığını kestirebilmek için tahmini olarak. Yani zamanımız öyle bol, bol bir zamanımız yok. on beş Haziran'da bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Yani biz işleri ona göre dağıtıyoruz. Sizden de işleri ona göre istiyoruz. Zaman yönetimi konusu diye bir şey var. Herkes kendi zamanını en iyi şekilde yönetecek. Herkes kendinin yöneticisi bu konuda. Ekibinin yöneticisi. Sabah sekiz akşam beş buçuk buradaki çalışmamızı herkes en iyi şekilde, en verimli şekilde değerlendirecek. Boşa geçirmeyeceğiz. Bunu onun için astım. Her gün takip edeceğiz. Bugün hava düşük bir ihtimal de olsa yağışlı gözüküyor. E, bu konuya da dikkat edeceğiz.